Şimdi ben sana bir tag life çekeyim. İşte bu. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Neasy. Bugün üzerle kursa kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar ve arkadaşlar webcam yeri değişti. Ama bu üçüncü videom, Allah rızası için üçünde de shift'in zararlarını yaşadım. Evet, dediğim gibi webcam'in yeri değişti. Şu an beni farklı açıdan görebilirsiniz. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Şimdi bir şey daha diyeceğim. Yorum atmayı pek üşeniyor musunuz? Anlayamadım pek ama yorumlarda tavsiye, hatalarımı ve yapmanızı istediğim şeyleri söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben de ona göre hassasiyetimi düşürüp arttırabilirim. Şimdi şöyle, evet yine düştüm. Yine acılar çocuğu. Magic haritasındayım arkadaşlar. Magic haritasını severek oynuyorum. Of, ne oluyor? Severek oynuyorum. Şöyle normale oy verelim. Yoksa eyvah eyvah, şöyle normal cana da oy verelim arkadaşlar. Dur bakayım. Dur bakayım, başka oy verebileceğim bir şey var mı? Yok, tamam, güzel. Normallere oy verdim. Yoksa sıkıntı yaşadığımız siz de biliyorsunuz. Ben de biliyorum arkadaşlar. Ne kadar sıkıntı yaşadığımızı. İki kalp olunca veya evet. Ne diyorsun? Neyse neyse. Adam orada boş boş bana el hareketi yapıyor. El kol hareketi yapıyor. Sen oradan bir çekil bakayım. Zaten sen alamıyorsun şu an. Yazık. Yani sağ ol. Yükselttin. Arkadaşlar 50. video özel Best of the Noob Look. Evet, Best of the Noob video başlığı altında yayınlayacağım. Video olacak. Dediğim gibi montajı yapacağım. Uğraştıracak, uğraştıracak ama size değer, size değer. Şöyle yine her şeyi ben yapıyorum bildiğin üzere. Her şeyi ben yükseltiyorum. Bu benim kaderim artık. Noob'um benden daha, bak, bak taşa bak, o taç benden başkasında yok kardeşim. Tamam, ben çok konuştum sanki. Şöyle ek kırmaya hafiften gidelim. Abim ben geliyorum. Ben geliyorum güzel abi. Allah rızası için shift beni zor durumda bırakma. 3 tane videoyu bu yüzden erteledim arkadaşlar. Ve sinirleniyorum. Yavaş yavaş sinirleniyorum. Shift'ten ölürsem <laughs> yani ne bir şey demeyeceğim. Neyse bakalım, hadi bakalım. Alacak mıyız? Alacak mıyız? Selamun aleyküm hacı değil. Ne haber?
Kır bakalım, kır bakalım, kır bakalım. Allah Allah kahretsin. Ölüyorum. Öldük, öldük. Gidin oğlum, gidin oğlum, gidin, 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 o egi kırın, o egi kırın, o egi kırın, kırın, kırın. Abi 10 tane kazma, 10 tane kazma. Ay ne 10 tane kazması var? 10 tane demir, bir tane kazma. Yürü Niyazi, yürü Niyazi, yürü Niyazi, yürü bakalım. Arkadaşlar kırarsam like, like, like. İşte bu kadar. Evet evet evet, blok blok blok. Aferin beni de alsaydın. Arkadaşlar çok riskli. Abi. Ben şöyle hemen setimi çekeyim. Falan olacak hiç bilmiyorum. Vallahi. Şöyle blokları kapalım. Ben o egi kıracağım ben yalnız. Ben o egi kıracağım. Başka bir şey demiyorum. Hop Allah kahretsin. Ödümü patlattın be abim. Ödüm patladı be kardeşim, ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Allah Allah. Kendi kazdığım yere. Geliyorum. Pikachu'lar. Pikachu'lar. Oha. Şu lag'ı gördüyseniz benim bravo, bravo. Söyleyemedim, içimdeki hisleri anlamışsınızdır zaten. Çok yüksek bir ihtimalle görüyorsunuz. Ben bir şey demeyeceğim. Anlayan anladı hesabı arkadaşlar. Ben bir şey demeyeceğim. Ben gideceğim yalnız. Onların egini kıracağım. Çünkü tek onlarınla bizim egimiz kaldı arkadaşlar. Artık hangimizin egi kırılırsa perfect. Evet, gidelim gidelim. Ama bak lag konusunda şu server kendine bir çeki düzen veremedi arkadaşlar. Gerçekten çeki düzen veremediniz. Takdir etmiyorum. Lag konusunda gerçekten takdir etmiyorum. Gerçekten. Allahu Ekber. Selam. Bakıyorum da tek sizin eginiz kalmış abi.
İşte bu. Hadi. İşte bu. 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 Hadi öl bari, sen öl. Sen öl. Sen öl. Biriniz ölün. Öleceksin. İşte bu be. Birini öldürdüm. Birini öldürdüm. Biri kaldı. Biri kaldı. Biri kaldı. İşte bu. Oha, ikisini de kestim. İkisini de kestim abi. Abi keserim. Abi keserim, adam olacaksınız. Yemek ver bana. Yemek ver, yoksa öleceğim birazdan. Yemek. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Tamam, geliyorum. Pikachu geliyorum. Bekle beni Pikachu. Pikachu bekle. Bekle, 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 geliyorum. Evet, bekleyin bakalım abisi, geliyorum. Geldim, geldim, geldim. Arkadaşlar, arkadaşlar gerçekten like, like, like. Başka bir şey demiyorum. Oo, güzel, güzel. Kapışmalı gidiyor. Güzel. Hangimiz öleceğiz? Şimdi ben sana bir tag life çekeyim. İşte bu. <laughs> İşte bu. Ben o adamın %100 oradan düşeceğini biliyordum. Biliyordum. Ve tag life'ımı da çektim arkadaşlar. Söz sizde. Başka bir şey demiyorum. Başka bir şey demiyorum. Ben o adamın oradan düşeceğini bile bile yaptığım hareketle başarılı oldum. Artık kendisi düşünsün arkadaşlar. Bu arada kimsenin egg'i yok. Of, bir tane adam nerede ya? Cihanlardan bir tane en üstteki arkadaşlar. Bu haritayla ilgili bir bilgi biliyordum. En üstteki egg, en üstte bir tane diamond generator var. Ve oradaki generator'dan 3 çıkartıyor. 3 çıkartıyor derken 3 level diamond generator var. O yüzden hemen oraya yardırıyoruz. Yardır abi. Bu haritayı çok seviyorum ya. Tamam, geldik. Yalnız ben adamları nasıl bitirdim lan, hala aklım almıyor. Şimdi Diamond Generator söyleyemedim. Neredesin? Hani? Abi bizi mi yiyorsunuz? Diamond yok vallahi ölüyordum. Arkadaşlar Diamond yok, bizi yiyorlar. Burası neresi lan? Ha, girilmiyor. Tamam. Tamam, Diamond Generator yok.
Bu arada Diamond Generator eğer gerçekten varsa yorumlarda belirtin, ben de ona göre bir dahaki Megiç haritasında oynadığımızda oynayayım. Yalnız bak yeşilliğe güzel tag life çakmadım şimdi. Allah vallahi gidiyordum. Allah vallahi ödüm patladı. Ben şimdi Red'i bitireceğim arkadaşlar. Red'i bitireceğim. Red neredesin? Heh, geldim geldim evladım. Red evet orada şu an geliyoruz. Geliyoruz. Hayırdır? Oo, elmas kılıç olaya. İyiymiş kardeşim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, arkadaşlar atladık. İşte bu. Kaçsana. Allah. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Arkadaşlar kazandık. Bence bunu hak ettik. Kazanmayı hak ettik. Daha çok böyle Egg Wars videosunu istiyorsanız videoyu like atarak ve kanalıma abone olarak bunu sağlayabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bunu unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi